Merhabalar hanımlar. Yeni sezon klibinde görüp çok beğendiğiniz etek takımımızı ancak çekme fırsatı bulabildim. dört renk seçeneğim var. Saks gri, haki ve üzerimdeki olmazsa olmaz siyah rengimiz. Etek ve tunikten oluşuyor. Ürünümüz eteğimizin beli lastikli pinseli bir model. Tuniğimizde de şöyle alt kısmında çok güzel çapraz bir ribana detayım var. Çok şık, çok e, güzel bir ürün. Likralı esnek örme krep kumaşları bir iki üç dört beden şeklinde. Üzerimdeki bir bedendir. Kalıbımız oldukça likralı esnek bir ürün. otuz sekizden elli ikiye kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp veya D M'den bekliyorum sizi.